Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözümüz kapalı bir şekilde ya e, nesneleri çizeceğiz.
En iyi kim çizer challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şu şekilde Enes ve Sadiye'yi de ikiye ayırdık. Bu arada en güzel çizeni babamız seçecek. Şu an kamerada babamız var. Ee, şimdi ilk nesnemizde, evet kameraman Serhat'ımız var.
Kameraman.
Şimdi ilk nesnemize başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk e, nesnemiz bir oyuncak gitarımız var. Veya mandolin miydi Serhat'cığım bu?
Mandolin.
Bir tane mandolinimiz var arkadaşlar. Şimdi çizmeye başlıyoruz. Mesela ben çizimi bitirdim. E, çizimi bittikten sonra üçe kadar sayıyorum ve Enes'in de bırakması lazım üçten sonra. Oyunumuzun birinci kuralı bu. İkinci kuralı ise babamızın e, oy vereceği için objektif olması. Çünkü Enes küçük olabilir ama bazen ben de güzel çizebilirim değil mi Enes'ciğim? Ki bu arada arkadaşlar benim de çizimim çok iyi, Enes'in de çizimi çok iyi. Her ikimiz de çizim iyi bu arada yani. Ben merak ediyorum bu yarışmayı kim alacak arkadaşlar.
Perfect.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ilk nesnemizle başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi iyice bir nesnemizi inceliyoruz. İnceledim mi oğlum? Bir daha açamayız gözümüzü.
Evet.
Dur ben de inceleyeyim. Evet inceledik. Kapatıyoruz gözler.
Arkadaşlar ben çizdim.
Hadi bakalım. İlk çizenden Enes yüzde yüz kapalı değil mi oğlum?
Ay. Evet.
Ay ben biraz alttan görüyorum.
Ne?
Kağıdını düzgün kullan oğlum.
Ha, çizmeye başladık mı?
Evet.
Hı.
Ay saçma sapan bir şey oluyor bence benimkisi. Bitti mi Enes'ciğim? Çok güzel çizerim, çok güzel çizerim dedikten sonra. Bitti mi oğlum? Ben nereden? Enes bitti mi anneş?
Bir dakika ya, bitmedi daha, Allah Allah.
Benimkisi bitti.
Bitti.
Tamamen bir saçmalık. Bir. Bitti mi? Tamam, açıyoruz gözleri. <gasps> Resmen facia. Biz çok iyi çizeriz dedik. Resmen yani babamız karar verdi. Ben şu an dumura uğradım arkadaşlar.
Annem iki diyormuş.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ya hiç alakası yok.
Aslında burası çok güzel olmuş. Dikkatli bakınca. Şurası güzel arkadaşlar ama burası ne oldu belli olmayan bir şey yapmışım.
Sanki böyle insanlar vardır ya, böyle yüzü kocaman incecik.
Evet aynı onu görmüş. Enes seninkisini göster arkadaşlara.
İlk başta çok şey başladın, düzgün başladın.
Çünkü görüyordum, ondan sonra kapattım gözümü. Babası Enes'inkisi nasıl?
Yani e, ik- ikisi
Yani kötünün iyisini <laughs> ikisi de rezalet.
ikisinin de alakası yok ama Enes'in teller ve sapı daha çok benzediği için Enes.
Hmm. Evet ben de bir tık daha. Ya benimkisi burası iyi başladım ama sonrası gelmedi maalesef arkadaşlar.
Şimdi bence arkasına ha.
Şimdi Enes'e hemen bir artı atıyoruz arkadaşlar.
Sen...
Şimdi arkadaşlar birinci nesnemizi batırdık. Hiçbir şey yapamadık. <laughs> Şimdi ikinciye geçiyoruz. Bakalım, iddialı konuşmuyoruz. İnşallah güzel olur ikincisi. Arkadaşlar şimdi ikinci nesnemizdeyiz. Çok şirin bir e, kumbaramız var. Azra'nın kumbarası.
Ay.
Bize ödünç ver çizmemiz için.
Bence şimdi ağza kızacak.
Yalnız çok şirin görünüyor Azra. <laughs> İzin aldık videolarda görünce beni niye aldınız falan diye söylenmesin diye. Arkadaşlar şimdi bunda çok şirin duruyor ama bir o kadar da zor. Çünkü üzerine çok fazla şey, şekiller var.
Detay.
Hayvan figürleri falan yapmışlar. Şimdi arkadaşlar Kendimize doğru çevirip inceliyoruz.
İkinci
Daha sonra çizmeye başlıyoruz. Ay çok tatlıymış gerçekten. Bari yapabildiğimiz kadarını.
Ben şunlara çok girmeyelim, şu detaylara.
Yok girmeyeceğiz tabii canım, aynen. Şuraları falan, şu ağız kısmını ve buraları yapsak yeter Enes'cim. Hazır mısın? Çok fena arkadaşlar ikincisi. Hadi bakalım. Ay şekli unuttum bile ben, başladık oğlum.
Başladık mı? Hmm.
Nasıldı ya? Bacası var mıydı? Sera bize tüyo verir misin?
Hmm. Hayır, veremez.
Peki ağzı yüzü mü vardı bunun ya?
Ya anne.
Unuttum ben. Vallahi unuttum şekli.
Bana ne? Beni ilgilendirmez.
Enes ben bitiriyorum oğlum. Bacası, bacası.
Tamam. Hmm. Bir dakika.
Bir.
Bir dakika anne. İsteyen ayıcığını da çizebilirim.
Oğlum ne ayıcı, ben ayıcıya gelene kadar şekli çizsem. Ben saymaya başlıyorum. Benimkisi bitti arkadaşlar. Bir, iki, üç.
Bitti.
Bitti. Açıyoruz gözleri. Vay neyse. Benimki daha güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Babamız da siz de hatırlayın arkadaşlar. O kadar benzedi ki çok kararsız kalacaksınız gerçekten.
Hangisi daha iyi?
Hangisi daha iyi babası? Objektif ol. <laughs> Çok zorlanacaksın seçmekte. Hangisi sence?
Seninki böyle bir is- <laughs> iskelet, iskelet şey gibi ya da
<laughs> Ağzı burnu dağılmış.
Bakayım bir bakabilir miyim?
Ama çok tatlı olmamış mı?
kızgın kuşlardaki domuzlara benzemiş.
Evet evet.
Benimki de kaymış bayağı.
Ama yine de Enes'inki daha düzgün.
Ya bu ne ya? Demiştim ben arkadaşlar, Enes'in çizimi gerçekten iyi.
<laughs>
Maşallah güzel çiziyor.
Bak lan benimki çok kaymış bak. Bunlar normalde burada olması lazım. Tamam mı?
Olsun oğlum.
Bunu buraya yazmışım.
Zaten bıraktığınız anda nerede olduğu bir unutuyoruz.
Buradan buradan da buraya.
Yani bu arada kilidi çizmemiş.
Aynen.
Her şey yaptı, kilit kalmıştı. Enes'e bir artı daha arkadaşlar. Ve bir sonraki nesnemize geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi üçüncü nesnemiz. Gördüğünüz gibi bir zil, gene Azra'nın zili.
Azade olmasa ne kullandık bilmiyorum.
Kızacak kesin.
Bundan haberi yok.
Evet.
Arkadaşlar bu seferki biraz basit olsun dedik. İnşallah bu seferki ben alacağım arkadaşlar. Çünkü şu an eksi ikide gidiyorum.
Ben bir okuyabilir miyim yazılarını?
Şimdi oku oğlum. Ha, yazarı yazmak için mi okuyorsun? Ben de şu an arkadaşlar okuyacak zannediyorum. Bekliyorum oku. Bir, iki, gözler kapalı. Hadi bakalım. Hazır mısın oğlum?
Evet.
Bu sefer elimi hiç bırakmayacağım.
Enes sanki gözler kapanmadı gibi ama
Enes öyleyse bak anlarım.
Ya hayır.
sanki bir hile var.
İzin vermem ha. Olmaz Enes.
Hayır.
Tamam. Sana güveniyorum anneciğim.
Ben bitirdim.
Ben de mecbur bitirdim. Çünkü unutuyorum kaldı. Bir, iki aşağı açılsın gözler.
Ama yazını da yazdım bak.
Aa, <laughs> Enes'inki çok... Yani Allah çok şükür bu seferki kesinlikle ben aldım.
Ama ben yazıları yazmışım.
Oğlum seninkisi fabrikanın bocası gibi olmuş seninkisi.
Ama ben yazıları yazdım.
Niye yazdın annem? Şekil önemli olan burada. Oğlum.
Hile var ama.
<laughs>
Oğlum hilesi var. Kendi yapamamışsın ben.
Bu sefer Enes demiyorum, Sadiye.
Ve işin enteresan tarafı iki tanesi çok zordu. Onları Enes aldı. Bu çok basitti. Bunu da ben aldım. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi dördüncü objemize geçtik. Gördüğünüz gibi bir insan. Yani iki adam.
Tahtadan güzel ahşaptan bir insan.
Evet.
Tahtadan model.
Evet, model. Aynen öyle.
Şimdi gene gözlerimizi kapatıp başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bu arada işçiliği çok bunun. Bayağı uzun sürer yani.
Evet.
Enes kendine güveniyor musun?
Ne?
Ben kağıdın başını bulabilirsem. Güveniyor musun kendine oğlum?
Ben kendime güveniyorum. Ha, başlayacak mıyız? Ama ben bakmadım ki.
Başla başla.
Bir dakika anne.
Bak sen, ben şimdi mecbur başladım artık. Bırakırsam bu sefer kaçırıyorum.
Dur bir dakika. Ha, tamam.
Çizgileri hissedebiliyor musun?
Yok da sanki hissediyor gibi hissediyorum. <laughs> Dur güldürme Serhat. Başladın mı oğlum?
Evet. Ben bitirdim.
Bitti mi Enes gerçekten? Sayabilirsin bittiyse.
Benim bitti.
Belki bitti galiba.
Üç, iki, bir.
Enes.
Arkadaşlar biz şimdi resimlerimizi çizdik. Babam puanlayacak.
Şöyle ve şok olduk arkadaşlar. Yani ben benimkisi için söyleyeyim, çok beğendim. Beğendim, evet beğendim.
Çok beğendim.
Baba söyle bakalım.
Ama bak bence ben annemi... Bir dakika bak, bir dakika ben bir şey söyleyeyim mi?
Değişik bir stil olmuş.
Ben anneminkini eleştireyim. Bak kollar burada.
Tamam.
Ekstradan kol yapmış şuraya yani.
Tamam ama ben en azından şu ayrıntıları çizdim. Ayrıca sen de o da yok ki, sen bayağı bildiğin dümdüz bir adam çizmişsin.
En azından benimkinden normal bir adam. Seninki dört kollu bir adam ve elleri birazcık çıkmış.
<laughs> Benimki biraz korkuluğa
Bayağı bir çıkmış.
Seninki biraz Şey, tavşan, uzaylı tavşanlar gibi olmuş.
benziyor. Korkulu gibi. Vallahi bakınca bir tane resim görebiliyorsunuz arkadaşlar ama güzel, yaratıcı.
Enes'inki de sanki çitlerden atlarken ayağına çit batmış adam gibi.
Takılmış gibi. Peki hangisi daha güzel? <clears throat> Peki hangisi daha iyi?
Yani bütünlük olarak yani Enes'inki daha iyi, evet.
Ya bu ne ya?
Senin ayrıntılar evet daha iyi.
Ayrıldı ama ama bir yandan da bence biraz eşitti sanki. Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi resimlerimiz.
Ve puanı arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yazdım. Enes aldı. Babası çünkü daha çok beğendi. Belki daha iyiydi ama bence neyse artık böyle oldu bu sefer diyelim. Şimdi diğer nesnemize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi beşinci malzememizdeyiz. Ee, bir, bir basketbol topu.
nesnemizdeyiz, objemizdeyiz.
Ben şeyini falan filan yazılarını falan filan da yapacağım. İlk önce siz bir ön, önden bakın.
Enes bence yazıya girme, ondan sonra diyorsun ki ben yazıyı yazdım belki daha iyi oldu.
Bak sadece tahmin edeceğim.
Yani yazı yazmak, tamam ben de onu yazayım peki. Arkadaşlar bu arada videolar kısmından Enes'in basketbol e, maçının olduğu videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Konusu geçmişken de sayfamızı takip almayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zil sesini mutlaka açıyoruz, unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Şimdi çizimimize başlıyoruz. Kapattı, gözler kapanıyor.
Bir dakika bakayım. Ay.
Yani basit gibi duruyor ama zor. Ben başlıyorum Enes. Sen?
Hadi bakalım.
Bu seferkini bari ben alayım. Topu atayım.
Hmm, neredeydim ya?
Neydi ismi neydi Serhat'cığım?
Bana ne? Bitti.
Tamak mıydı?
Parmak yazıyordu.
Bitti mi Enes?
Evet.
Bir, iki. Şaheserimiz. Bakayım.
Bence buraya gösterin, siz bakmayın.
Bakma, ben bir şoku yaşayayım ondan sonra size şey yazayım arkadaşlar. Bu ne ya böyle? Bu kadar beceriksizlik olur yani. Ay, ama güzel olmuş değil mi Serhat'cığım?
Güzel. İkisi de
Berbat. <laughs>
Berbat.
Yani
bu sefer oyum anneden yana.
Ne? Arkadaşlar şimdi sanırım bakalım. Tam tamına altıncı challenge'ımızdayız.
son nesnemizdeyiz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle Azra'nın güzel popitten bir ponili çantası var arkadaşlar. Bence biraz zor bir çizim.
Bana birazcık uygun olmadan.
Olsun. Ama şekil olarak güzel. Biraz da zor. Göründüğü kadar basit değil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani mesela renk, renkimiz olmadığı için renkleri saymayacağız.
E tabi tabi. Sadece dış görün şey, hatlarını çizeceğiz anneciğim sadece.
Dış hatlar belki yuvarlaklarını istersen göz yapabilirsin.
Evet. Hatlarını, şuralarını, yani yüz ifadesini. Bence şu boynuzunu, kulaklarını ve gözleriyle saçlarını, bir de popideri yaptım.
Saçlara gerek yok bence.
Ama bence bir şey söyleyeceğim. Bence bir şey söyleyeceğim. Bunda üç saniye geçerli olmasın. Çünkü annem aşırı hızlı çiziyor.
<laughs> Tamam.
Bunda on saniye olsun.
Hadi bakalım.
Peki. Şimdi arkadaşlar çizimimize başlıyoruz.
on saniye.
Bu, eğer ben bunu alırsam arkadaşlar eşitliği sağlamış oluyorum. Şimdi çizime başlıyoruz.
Ben alırım.
Kapansın gözler.
E, ne düşünüyorsunuz? Biraz konuşun bakayım.
Ben aşırı mutluyum.
Şu an çok heyecanlıyım. <laughs> Çünkü e, ben güzel çizdiğime inanıyorum. Çünkü detaylarına kadar çizdim. Bunu kazanıp eşitliği sağlayacağım arkadaşlar.
Ben
Sizin için ortaklığı alacağım. Tamam mıyız?
evet.
Bir, iki, açıyoruz gözleri. Ha, sen açtın mı zaten?
Evet. <laughs> Ortak bir alırsın.
Ama bir dakika, dikkatli bakınca benimkisi çok güzel.
Bir gösterin.
Ha, önce bir kendimiz... Arkadaşlar dikkatli bakınca benimki çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Sence Serhat'cığım? Detaylara bak ama.
Bence güzel olmuş seninki.
Teşekkür ederim canım. Bakın burada kulakları, burada burnu, saçları, popitleri.
Ama bak, bak benim bak saçlar bak onunla aynı.
Seninki ele benzemiş Enes'ciğim.
Hayır bak bak bunun saçlarına bak.
Tamam.
Aa, ben gözlerini yapmayı unutmuşum.
Karar kararım açık değil mi?
Söyle bakalım babası.
Söyle.
Tekrar gösterin.
Gösterelim. Buyurun.
Evet, annemizinki güzel olmuş ama bence kazanan Enes.
Bu durumda arkadaşlar oyunu kazanan da Enes olmuş oluyor. Tebrik ediyorum anneciğim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup oradan zili açmayı unutmayın. Videolarımızı izleyin ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.